Bakın onlar bizim yaptırdığımız ağaçlandırmalar arkadaşlar. Hep şeker hiç şey yapma. Nasıl? Sağ ol, Allah razı olsun. Güzel diyorsun inşallah.
Allah iyilik versin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sen... Yani buralarda da her birinin hatıramız var. Bir tanesini biraz önce anlattım. Amcam e, İkinci Dünya Savaşı sırasındaki hatıralarını anlatırdı yine. Sait amcam burada otururdu. O da bir kütük vardı ortada. Ben de dinlerdim. O da anlatırdı. O dönemde beraber mi gitmişlerdi? O, babam da o dönemde askerdi. Rahmetli.
Babam gel gitti beraber gel.
Ha, beraber mi? Üç sene mi? Üç buçuk sene mi? Üç buçuk sene de askerlik yaptım ben. Tabii üç buçuk sene olunca, askerlikte olunca hatıra bol olur tabii yani. Anlatırlardı. Tabii Bayburt'a, Bayburt'a yürüyerek gidiyorlar ama buradan yürüyerek. Yürüyerek geliyorlar. Benim hoşuma giderdi ama çok hoşuma giderdi. Anlatırdı. Güzel anlatırdı amcam rahmetli. Böyle. Aslında iyi politikacı olurdu o şeyde, rahmetli amcam.
Babam anlatır.
Hakikaten çok güzel anlatırdı. İkna ederdi yani böyle.
Bu yana da aynı, aynı.
Sonra mevlid okuması.
Ha, rahmetli babamın şeyini de okumuştu.
Mevlütlerde çok güzel mevlid okurdu.
Salasını da vermişti.
Ee, Sela mevlid çok güzel okurdu.
Hocam. Kardeşinin salasını vermişti.
Çok ufak yazdırılıyor. Genç yazdırılıyor.
Öyle mi?
O bilinen.
Tamam. Nasılsın, iyi misin? Kaç yaşındaydın evlendiğinde?
On yedi. Ee, on yedi yaşındayım.
Sen de bayağı otuzun şeyinde otuz üç otuz dört yaşındaydın. Ha işte.
Yaşımı büyüttüler tutmadı. Şimdi durmadı.
Öyle mi? Kaç yılında evlendin?
Vallahi bilmiyorum. altmış sene oldu. Çocuklar ders koyup içerdi.
E ben size ayran getirdim, su taşırdım.
He.
Ayranlarınızı, yemeklerinizi hep ben getirirdim. Daha çeşmeyi kullanmıyorum. Aman aman. Olsun olsun.
Atar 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 atar.
Biraz kızgın mı ne? Biraz pişkin, fazla şey yapmış. Asa... Biraz şunun ucunu inceltilmesi lazım.
Ya taşını yeniledi, yenileyeceksin. Siparişini vermişler Sayın Bakanım.
Ya taşta da problem var, şeyde de. Kürekte de var problem. Baksana almıyor.
Elini al sen gel.
Sen alışkın değilsin bakalım.
Öyle tamam aldım da.
Şey, sen halletmişsin ama çok kızgın bu. Biraz.
Ee, nasıl gidiyor? İşler yoğun.
Evet. Size yiyin arkadaşlar. Biz yiyoruz. Şey yapmayın yani.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Gerçekten çok lezzetli.